Ya main vuracak diye hareket ettim. Main.
Bir düşman kaldı.
Nice omen. Good job man.
What the fuck?
Son sayı.
Ya nasıl da çaresizler. Teçhizat lazım.
Ay dur.
What the fuck?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Ne yap?
Nice. Sova B'deydi. Jett Heaven'da. Oy! Oy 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 oy. Off stream fire. Şekli şemali misali. Evet, çok dart kaç vurmuş? 2 sene 0 vurmuş.
Dikkat et kanka.
Tamam.
Sağda gel.
B'ye döndüm geri.
Neredeydi?
Evet. Tamam geldim. Tamam. Tamam, hem window window window.
Son 10.
Legolas.
<laughs> Aslan gördün mü Amy? Onu söyle. Aslan.
Görmedim kanka.
Round'u izlemedin mi? Gerçekten round'u izlemedin.
I put molly.
Tamam.
Reis öldü.
Low, low, both low, both low, last low.
Bir düşman kaldı. Ucuzcu.
Nice oğlum. B'ye öldüler.
Ne diyorsun ya sen?
Spike.
A heaven maybe, can't hold.
Come Kevin.
Two A heaven, I can't hold them.
Yoru
City, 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 Yoru, Yoru, city, Yoru, city.
Yoru TP.
Yeah, city, city.
Dead.
Raise main.
Raise main on top of I think. Şunun üstündeydi.
We don't have heaven now.
Can go rope search. City is dead.
No, Reyna can flank from B.
Yeah. Must be ropes.
Öldü Reis.
Heaven, hey.
Screen. Heaven, heaven
Nice. Nice.
Yes! Yes, yes, yes! Let's go. Oh!
Ay siktir lan, çok yakında.
Kolları bir ısıtalım bakalım.
Ananı sikeyim ya.
Nasıl oğlum, burada yok amına.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikerim, ne yapıyorsun
Buna tokat attım çocuğa amına.
Reyna düştü. Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
He?
Karşı takım direkt sattıydı.
Kardeşim 3 tane tek attık, hiç bize bir şey demiyorsun.
Abi seni izlemiyordum ya.
Harbi mi diyorsun?
Ben onu...
Gayet man.
Orada.
Neyse Orçun orada kalsın. Birini vur lan bari.
Ne görecekler?
A boş şu an.
Ne görecekler?
Av başladı.
TP atsanıza.
Tepe tepe.
Titriyecekler.
80 az.
Üç can.
Çok zorlamayın. Hiçbir yere bence. Yine bence bir daha yakın oynama. Ya da gelin. Nice. Evet. Helal.
A boş şu an.
Ne görecekler?
Av başladı.
TP atsanıza.
Tepe tepe.
Titriyecekler.
80 az.
Üç can.
Çok zorlamayın. Hiçbir yere bence. Yine bence bir daha yakın oynama. Ya da gelin. Nice. Evet. Helal.
Evet.
Spike down B. One enemy remaining.
Öldürüldü. A'da düşman görüldü.
One lamp, one lamp, one lamp.
Yeah, one lamp.
Bir düşman kaldı.
Lamp lamp.
Reyna düştü.
Cypher 120. Son 30 saniye.
Oğlum lan ne yapıyor la? Ben böyle bir trade görmedim.
Botu geri çekiyorum. Spike A'da düştü. Sarmal bomba yolda. Son 10 saniye.
Helal
Helal lan Lego.
Thanks, thanks. Let's go. What a clutch he aslan. Gördün mü? Aim kalitesini gördün mü kardeşim?
What a clutch man.
What a clutch man.
Clutch'tan adamımız mısın?
Son of clutch kanka. Son of
Yoksa yarrağımın adamı mısın? Drop diyebilir şu an.
<laughs> Ulti attı.
Two more lobby.